iyitakipcial.com YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere nasıl WhatsApp'ta grup kurulur detaylarıyla onu göstereceğim. Cihazımızdan WhatsApp'a hızlıca bir giriş yapıyoruz. Ardından sağ üstteki yeni grup tuşuna veya hemen onun üstündeki kare içindeki kalem ikonuna tıklıyoruz. Ardından burada yeni grup tuşuna tıklıyoruz ve buradan grubumuza almak istediğimiz kişileri seçiyoruz. Ben burada hızlıca Ahmet'i seçiyorum ve ileriye tıklıyorum. Ardından grubumuza bir isim vermemizi istiyor. Ben buraya İyi Takipçi Al yazıyorum. Ardından hemen solundaki kamera ikonuna tıklayarak grubumuza bir resim veriyoruz. Ben hemen bir fotoğraf çekiyorum ve grubuma koyuyorum. Örneğin böyle fotoğraf çektim. Hızlıca fotoğrafı kullan diyorum. Buradan fotoğrafımızı istediğimiz gibi kırpabiliyoruz. Örneğin şöyle kırpıyorum. Ardından oluştura tıklıyorum. Ve grup gördüğünüz gibi oluştu. Buradan aşağı inip bağlantıyla gruba davet et kısmı var gördüğünüz gibi. Buradan bağlantıyı kopyala diyerek veya bağlantıyı paylaş diyerek arkadaşlarımla linkimi paylaşabilir. Grubuma başka kişileri alabilirim. Ardından burada yapmanız gereken bir önemli şey var. Grup ayarları kısmından grup bilgisini düzenle kısmını sadece yöneticiler yapmayı unutmayın. Bu sayede grup açıklamasını sadece grupta yönetici olan kişiler değiştirebilir. Grubunuzda sadece siz yeterli olamıyorsunuz. Eğer ikinci bir yönetici arıyorsanız arkadaşınıza nasıl yetki vereceğinizi gösteriyorum. Arkadaşınız üzerinize tıklıyorsunuz. Gruba aldığınız kişinin üzerine ve burada grup yöneticisi yap kısmına tıkladığınızda yönetici oluyor. Gördüğünüz gibi. iyitakipcial.com web sitemizi ziyaret ederek Instagram, YouTube, Twitch, TikTok, Facebook, Twitter gibi birçok sosyal medya uygulamasının hizmetini verdiğimiz sitemizi inceleyebilirsiniz. Instagram takipçi beğeni, TikTok takipçi beğeni, YouTube abone izlenme hizmetleri gibi birçok hizmet verdiğimiz sitemizi hızlıca inceleyebilirsiniz. Sitemizde hemen sağ altta bulunan 7/24 aktif canlı destek üzerinden bizimle iletişime geçebilirsiniz.